Kanal arama modunu manuele getirin. Uydu seçeneğini TürkSat üç A'ya ayarlayın. Frekansı on iki bin altı yüz seksen beş olarak seçin. Polarizasyonu yatay konuma getirin. Sembol oranını yirmi yedi bin beş yüz olarak belirleyin ve yüksek çözünürlüklü yayınlarımızın keyfini çıkarın.
Efendim Bir T V ekranlarına hoş geldiniz. Belediyelerde bugün bülteninde yeniden beraberiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile başlayacağız. Vatandaşların sorunlarını yerinde tespit etmek amacıyla Konak, Bayraklı ve Karşıyaka'da on iki bin hane ziyaret edildi. Saha ekipleri çözüm sürecini hızlandırıyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi'ne bağlı saha ekipleri Konak, Bayraklı ve Karşıyaka'da on iki bin hanenin kapısını çaldı. Ziyaretlerde vatandaşların sorun ve ihtiyaçları birebir tespit edildi. Özellikle ileri yaşta bireyler ve sosyal destek ihtiyacı olan yurttaşlara öncelik veren ekipler, yüz yüze iletişimle ihtiyaçları analiz edip ilgili birimlere yönlendirdi.
Hemşerilerimizi birebir ziyaret ederek doğrudan temas kuruyor. İhtiyaç ve talepleri yerinde tespit ederek çözümleri hızlandırmayı amaçlıyoruz. Bu ziyaretler aynı zamanda hemşerilerimizle güvene dayalı bir ilişki kurmamızı sağlıyor. Saha çalışmaları kapsamında Karşıyaka Aksoy Mahallesi'ndeki ileri yaş vatandaşlarımızı ziyaret ederek ihtiyaç duyduklarında yanlarında olduğumuzu hissettirmeye özen gösterdik.
Her ziyaretle hem bireysel hem de mahalle düzeyindeki sorunların çözümüne yönelik veri toplanıyor. Analiz sonuçları dijital sistemlere işlenerek çözüm önceliği belirleniyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi.
Çeşme Belediyesi su kaynaklarının korunması amacıyla yeni tasarruf tedbirleri uygulamaya koydu. Belediye Başkanı vatandaşları kurallara uyarak dayanışma göstermeye çağırdı.
Çeşme Belediyesi kuraklıkla mücadele kapsamında su tasarrufu tedbirleri başlığı altında yeni kurallar getirdi. Belediye Meclisi'nin beş Mayıs tarihli kararıyla konut ve iş yerlerinin önlerinin yıkanması, araç yıkama faaliyeti olmayan yerlerde taşıt yıkanması ve dış mekanda halı ve kilim temizlenmesi yasaklandı. Bahçe sulamaları yıl boyunca belirlenen saat aralıklarında yapılabilecek. Yaz döneminde saat sekiz ve saat on sekiz, kış döneminde saat on ve saat on altı saatleri arasında sulama yasak.
Kurallar Çeşme'mize ve geleceğimize göstereceğimiz bir dayanışma çağrısıdır. Çocuklarımızın geleceği için bugün hep birlikte bu kurallara uymalıyız. Hepinize duyarlılığınız için şimdiden teşekkür ediyorum.
İzmir Buca'da yılın ilk buğday hasadı yapıldı. Belediyenin projesiyle elde edilen ürün un ve ekmek olarak vatandaşlara ulaştırılacak.
Buca Belediyesi Zafer Mahallesi'nde yer alan bağışlanmış bir arazide bu yılın ilk buğday hasadını gerçekleştirdi. elli dönüme ekilen yerli kayra cinsi buğdaylar biçer döverlerle toplandı. Elde edilen ürünler un ve ekmek olarak Bucalıların sofralarına, arta kalan samansa hayvan üreticilerine ulaştırılacak.
Bodrum Belediyesi'nin deniz dibi temizliği etkinliğinin altıncısı Turgut Reis'te gerçekleşti. Gönüllü dalgıçların katıldığı etkinlikte denizden altmış iki kilogram atık çıkarıldı.
Bodrum Belediyesi'nin denize en çok mavi yakışır temasıyla yürüttüğü deniz dibi temizliği etkinliklerinin altıncı ayağı Turgut Reis Mahallesi'nde tamamlandı. Belediye personelinden oluşan gönüllü dalgıçlar deniz dibinden toplam altmış iki kilogram atık çıkardı. Toplanan atıklar farkındalık için sahilde sergilendi, ardından geri dönüşüme gönderildi.
Ne kadar hiç olmaması gereken bir durum olsa da üç yüz, dört yüz, iki yüz elli kilolardan bu rakamlara düştüğümüz için bir nevi umutluyuz aslında. Umuyorum ki ilerleyen süreçte hiç çıkmayacağı günleri de görürüz.
Aydın'da ise kültür ve sanatın adresi yine değişmedi. Şehir tiyatrolarının sahnelediği lokanta oyunu izleyicilerden büyük beğeni topladı. Salondan kahkahalar yükseldi.
Aydın Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları sanatseverleri bu kez kahkaha dolu bir geceyle karşıladı. Lokanta adlı oyun Şükran Güngör Yıldız Kenter Kültür Merkezi'nde seyirciyle buluştu. Bir lokantada geçen birbirinden eğlenceli skeçlerden oluşan oyun yediden yetmişe izleyicilere keyifli anlar yaşattı. Gösteri boyunca salondaki kahkahalar eksik olmadı. Oyunda şehir tiyatroları oyuncuları ve tiyatro atölyesi öğrencileri birlikte sahne aldı. Performansları büyük alkış toplarken izleyiciler oyunu ayakta alkışladı.
Efendim böylece belediyelerde bugün bültenimizi noktalıyoruz. Yeni bir günde yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.